Arkadaşlar merhaba. Bugün çevresel sinir sistemini konuşacağız ve sinir sistemine dair bütün konularımızı bitirmiş olacağız. Çevresel sinir sistemini hatırlıyor isek somatik ve otonom olmak üzere ikiye ayırmıştık. Otonom olan da sempatik ve parasempatik sistem olmak üzere ikiye ayrılıyor. Çevresel sinir sistemi beyinden çıkan, yani kafa sinirleri dediğimiz sinirlerden ve omurilikten çıkan omurilik sinirlerinden oluşuyor. Hatırlıyorsanız merkezi sinir sistemi için şunu konuşmuştuk. Duyu nöronlar etrafta olup biteni topluyordu, ara nöronu iletiyordu. Ara nöron bir değerlendirme merkeziydi ve ardından motor nörona e, ara nöronlardan çıkan değerlendirme merkezlerinden çıkan cevaplar toplanarak taşınıyordu ve biz hedef dokuda, bu bir kas olabilir, bir salgı bezi olabilir, bir cevap görüyorduk. Ama çevresel sinir sistemine baktığınızda çevresel sinir sisteminde bir duyu nöronu ve bir de motor nöron var. Yani ara nöron dediğiniz değerlendirme sistemi yok. Yani toplanan çevreden ya da iç organlardan toplanan uyarılar, sinyaller nereye aktarılıyor otomatik olarak? Motor nöronlara aktarılıyor. Beyinden on iki çift sinir çıkıyor ve bu sinirler içerisinde en önemlisi ismine vagus dediğimiz delibaş siniri de denir. Vagus çok önemli. Çünkü vagus dediğiniz yapı kafa siniriniz kafa çiftinden çıkıyor, akciğerinize geliyor, akciğeriniz üzerinden kalbe, kalp üzerinizden mideye, mide üzerinden ince bağırsak sistemine kadar uzanan kesintisiz bir sinir ağı. Bu yüzden biz kendisine delibaş siniri diyoruz ve bütün bu yolaklar üzerinde geçtiği her yerde uyarı ve cevap oluşturabilen önemli bir sinir, vagus siniri. Bunu sindirim sisteminde de, dolaşımda da, solunumda da konuşuyor olacağım. Bunun dışında dedik ki omurilikten çıkan sinir çiftleri de var. Bunlar otuz bir tane sinir çifti ve genellikle yine aynı şekilde duyu ve motor nöronlardan oluşan sinirler. Ve biz omurilikten çıkan sinir ağının en büyük kısmına ne diyoruz? Siyatik sinirler diyoruz ki siyatik sinirler omurilikten çıkarak bacağınıza kadar uzanan sinir ağı olmuş oluyor. Çevresel sinir sistemini ikiye ayırmıştık. Somatik sinir sistemi ve otonom sinir sistemi olmak üzere. İşte somatik sinir sistemi dediğimiz şey şu. Kişi kendi rızasıyla, kendi isteğiyle bir iş gerçekleştiriyor ise bu somatik olarak çalışan bir sinir ağıyla yönetiliyor demektir. Yani ben bilinçli olarak hareket ediyorsam, bilinçli olarak bir şeyler yapıyorsam somatik sinir sistemi kontrolü altında. Ve ben genellikle iskelet kaslarımı merkezi sinir sistemine bağlayan sinirleri somatik sinirler diyorum. Mesela görselde de görüyorsunuz, önünüzde bir su var. Suya elinizi uzatmak ya da uzatmamak sizin rızanızdadır. İsteminiz doğrultusunda yaparsınız ve suyu alıp içiyorsunuz, değil mi? O zaman ben ne yaptım aslında? İskelet kaslarını e, somatik bir sistem aracılığıyla kontrol etmiş oldum.
Bunun dışında koşmak gibi, yazı yazmak gibi, yüzmek gibi bunların hepsi sizin iradenizde olduğu için isteğiniz doğrultusunda yaptığınız hareketlerin tamamı somatik sinir sistemi altında kontrol ediliyor. Ve ben çevresel sinir sistemi için şunu söyledim. Her zaman için duyu nöronlardan motor nöronlara bir ileti bulunur dedim. O zaman duyu ve motor sinirlerden oluşuyor dememiz doğru olur. Ve en önemlisi, bunu asla unutmayın, testlerde de göreceksiniz. Somatik sinir sistemi genellikle miyelinli nöron ağından oluşur diyoruz. Şöyle düşünün, önünüzde bir engel var ve siz koşmaya başladınız ama engeli görmediniz. Koşuyorsunuz ve engeli gördüğünüz anda durabiliyorsunuz, değil mi? Hızlıca bir cevap oluşturabiliyorsunuz. Ya da engelin üzerinden atlayarak karşı tarafa geçmiş oluyorsunuz. O zaman siz hızlı bir şekilde engele karşı bir çözüm mü ürettiniz? Evet. O zaman burada miyelinli sinirler olmak zorundadır diyeceğiz. Sizin ani bir durumda ya da istemli hareketlerinizi kontrol ederken oluşabilecek herhangi bir risk faktörüne karşı hızlıca cevap oluşturmanız gerekiyor. O zaman hızlı cevap oluşturmanız gerekiyorsa sinir ağının miyelinli olması şart. Bunu testlerde bolca göreceksiniz. Somatik sinir sistemi miyelinsiz nöronlardan oluşur ya da miyelinli ve miyelinsiz nöronlardan oluşur gibi. Sizi çeldirici cevaplar olacak ama şunu unutmayın. Somatik sinir sisteminin nöronları genellikle miyelinlidir ve siz aklınızda kodlayabilirsiniz. İstekli bir hareket yapıyorsunuz. Uzun bir mesafede koşuyorsunuz. Önünüze bir engel çıktığı anda o engele hızlı bir çözüm bulmak zorundasınız. O zaman o engele karşı hızlıca bir durma hareketi ya da üzerinden atlayıp geçme hareketi göstermeniz gerekiyor. O zaman bu noktada sizin miyelinli nöronlara, yani hızlı bir ileti yapan nöronlara ihtiyacınız var demektir. Sinir sisteminin somatik olan kısmını konuştuk. Gelelim otonom olan kısmını konuşmaya. Otonom dediğimiz otomatik olarak gerçekleşen, sizin e, tamamen sizden bağımsız olarak çalışan, istemsiz hareketlerinizi kontrol ettiğiniz bir sistem. Ve bu sistemi ben iç organlarınızın neredeyse tamamında konuşuyor olacağım. Yani kan dolaşımında, boşaltımda, solunumda, kalp dolaşımında, e, bunun dışında işte sindirim olaylarında, tamamında ve bazı endokrin bezlerin de çalışma prensipleri içerisinde otonom sinir sistemine değiniyor olacağım. Ve otonom sinir sistemini hatırlıyorsanız biz sempatik ve parasempatik olarak iki kısma ayırmıştık. Ve sempatik ile parasempatik birbirine zıt olarak çalışan iki sistem olacak. Şimdi önemli bir şey konuşalım. Somatik sinir sistemi için demiştim ki E, miyelinli nöronlardan oluşur demiştim. Fakat otonom sinir sisteminin bazı sinirleri hariç geri kalan hepsi miyelinsiz olan nöronlardan oluşuyor. Miyelinsiz nöronları miyelinli nöronlara karşı bir kıyas yaptığımda ben biliyordum ki eğer bir nöronda miyelin varsa bu iletiyi hızlandırıcı yönde etki yapıyordu. İşte miyelinsiz nöronlardan oluştuğu için somatik sinir sistemine göre iletilerin daha yavaş iletildiği bir sistemdir otonom sistemi. Lütfen bu kısmı unutmayalım. Otonom sinir sistemini sempatik ve parasempatik olarak e, ikiye ayırdık ve diyeceğiz ki sempatik ve parasempatik sistem birbirine antagonist etkilerle çalışır. Yani zıt etkilerle çalışır. Ve sempatik sistem dediğimiz sistem genellikle vücut ritmini yukarı doğru taşırken parasempatik sistem genellikle vücut ritmini aşağı doğru taşır. Genellikle diyorum çünkü sindirim sistemi konusunda bir istisna var. Şimdi sindirim hariç konuşalım. Ben sempatik sinir sisteminde artan bir vücut aktivitesi göreceğim. Mesela enerji tüketiminin uyarılması gibi, kalp atışlarınızın hızlanması, nefes alıp verişinizin hızlanması birer sempatik sinir sistemi örneği. Fakat ben hızlanan bu sistemi dengeleyerek ne yapacağım? Tekrar yavaşlatıyorsam, yani kalp vurumunu yavaşlatıyorsam, bunun dışında solunum hızını düşürüyorsam, dinlenme durumunda enerji tüketimini en düşük düzeye çekiyorsam, bunların hepsi de parasempatik sinir sisteminin örneği olacak. Şimdi biz diyeceğiz ki özellikle görselden bir konuşalım. Sempatik dediğimiz sinir sistem gözdeki göz bebeğini genişletiyor. Tükürüğü daha fazla arttırıyor. Bunun dışında kalp ritmini, kasılma gücünü uyarıcı yönde etki yapıyor. Nefes alışverişinizi hızlandırıyor. E, midenizdeki peristaltik hareketleri ve midenin salgı sıvı, e, salgıladığı sıvıların azalmasına sebep oluyor. Bunun dışında glikojenin glikoza dönüşümünü uyarıyor. Yani enerji tüketimi olması gerekiyor. O yüzden depo haldeki glikojeni glikoza yıkıyor. Ee, mesela adrenalin gibi, nöradrenalin gibi hormonların salınımını uyarabiliyor ve dediğim gibi mesaneyi baskılayıcı yönde hareket ettirebiliyor. O zaman parasempatik dediğimiz sistem bunların tam zıttını yöneten bir sistem olmuş olacak. Fakat sindirim sistemi ile ilgili şöyle bir durum var. Dedim ki peristaltik hareketleri ve mide sekresyonlarını baskılar. Korktunuz, kaçıyorsunuz. Kaçma sırasında herhangi bir açlık hissi oluşmuyor. Ya aslında çok acıktım, şuradan koşarken de şuraya gideyim bir yemek yiyeyim demiyorsunuz. İşte sindirim sistemini Parasempatik sistem hızlandırıyorken sempatik sistemin yavaşlattığını göreceğiz. Fakat korktunuz, eve geldiniz, e, adrenalin seviyeniz normalden aşağı düşüyor e, ve herhangi bir tehdit altında değilsiniz. O zaman şunu düşünüyorsunuz değil mi? Koşarken harcadığınız enerji ve açlık durumu aklınıza geliyor ve yemek yemeye başlıyorsunuz. O zaman ne oldu? Sizin midenizde ve bağırsaklarınızdaki peristaltik hareketler ve sekresyon artmış oldu. İşte parasempatik sistem midenizde ve bağırsaklarınızdaki peristaltik hareketleri ve sekresyonu arttırırken sempatik sistem mide hareketlerinizi, bağırsak hareketlerinizi ve midenizin, bağırsağınızın salgıladığı sıvıların azalmasına sebep olmuş oluyor. Şimdi şuna dikkat edelim. Bazen sorularda soruyorlar. Bir kere biz otonom sinir sistemi için dedik ki antagonist olarak çalışır. Yani birbirine zıt etkili olacak şekilde çalışır dedik. Birisi sistemi hızlandırıyorken bir diğerinin sistemi yavaşlattığını gördük. İşte biz sistemin bu şekilde zıt çalışmasının temel sebebine homeostatik dengenin sağlanması diyoruz. Sinir sisteminin başında şunu söylemiştik. Her şeyin temelinde homeostatik denge var demiştik. İşte homeostatik dengeyi sağlayabilmek için sinir kontrolü de birbirine antagonist etkilerle çalışıyor. Bunun dışında önemli bir notumuz var. Bitkisel hayat dediğimiz şey şu. Beyin zarar görmüşse, kişinin bilinci ortadan kalkmışsa biz kişinin bitkisel hayata bağlı olduğunu görüyoruz. Fakat bitkisel hayat otonom sinir sisteminin çalışmaması demek değil. Yani kalp vurumunun, nefes alıp verişinin, mide hareketlerinin, bağırsak hareketlerinin durması demek değil. Bitkisel hayatta kişinin beyin ölümü gerçekleşmiş olsa bile, yani bilinçsel olarak cevap vermiyor ya da bazı beyin fonksiyonlarını yerine getirmiyor olsa bile otonom sinir sistemi çalışıyor. Biz otonom sinir sisteminin çalıştığı ama bazı beyin fonksiyonlarının ve bilincin ortadan kalktığı duruma bitkisel hayat diyoruz. Kişi aslında bilinçli olarak bunu yapmıyor fakat otonom sinir sistemi kontrolü altında olan organlar çalışmaya devam etmiş oluyorlar. Arkadaşlar çevresel sinir sistemini de bu şekilde bitirmiş olduk. Oldukça kolay ve basit bir konu, oldukça da kısa bir konu. Ee, bir sonraki videomuz endokrin sistemle ilgili olacak. Endokrin sistem nedir, görevleri nelerdir, hipofizin bezleri nelerdir, diğer salgı bezlerimiz nelerdir, bunları konuşuyor olacağız. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum.